Herkese merhabalar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün siz sevgili aslanlar için güncel enerjilerde bir tarot okuması yapacağım. Bakalım haftalık enerjilerde siz sevgili aslanları neler bekliyor? Kartlar nasıl öngörülerde bulunacak? Güneş, yükselen ve ay burcu aslan olan arkadaşlar, bakalım kartlarımızın sizler için nasıl mesajları var. Her zamanki gibi bir tane işaret kartı çekerek başlamak istiyorum. Almanız gereken, duymanız gereken mesaj ne? Yenilenme. Eski kalıplar yıkılıyor. Senin iyiliğine hizmet etmeyen her şey gider ve sen ardından yenilenerek daha güçlü parlarsın. Yeniyi kucakla. Mesaj sizler için hayatınıza göre yorumlayın. Peki tarot kartlarımız neler söyleyecek? Nasıl öngörülerde bulunacak? Aşk hayatınız, iş hayatınız, aklınızdaki kişi, kaygılarınız, endişeleriniz hepsi için niyet ediyoruz. Siz de niyetlerinizi alın, enerjilerinizi yollayın. Arkadaşlar kartlar çok geldi. O yüzden tekrardan karıştıracağım. Özel danışmanlık için 541 186 91 69 numaralı WhatsApp hattından bana ulaşabilirsiniz. Şöyle kameramı da düzelttim. Siz de kartları net bir şekilde görebilin. Evet, İmparator, Değnek Şövalyesi, Kupa Dokuzlusu, Değnek Prensi. Öncelikle şunu söylemek istiyorum. Değnekler size ateş elementini temsil ediyor. Nisan ayından bu yana üzerinde çalıştığınız, emek verdiğiniz, çabaladığınız bir dileğinizle ilgili, bir isteğinizle ilgili artık tamamlanma zamanı diyor kartlarımız bizlere. Çok güzel bir enerji içerisinde bir muradınız, dileğiniz gerçekleşecek. Sevinç gözyaşları dökeceksiniz sevgili aslanlar. Bakın şunu söylemek istiyorum ki hem bir tamamlanma enerjisi var. Bir başarınızı herkes görecek, herkese duyuracaksınız. Hem de bununla alakalı yeni bir başlangıç enerjisi de var. Yani bu kendi işinizi kurmak olabilir. Bir sınavın sonucunun gelmesiyle beraber bir yere gitme, bir yere taşıma enerjisi içerisinde de olabilirsiniz. Yani burada tamamlanmayla beraber bir de yeni bir başlangıç, bir gidiş enerjisi var. Bakalım kartlar başka neler söyleyecek. Güç kartı bakın sizi temsil ediyor. Kılıç onlusu, değnek üçlüsü, ay kartı, tılsım şövalyesi ve kupa dörtlüsü. Şimdi burada arkadaşlar küs olduğunuz, dargın olduğunuz bir kişiden alacağınız bir adım var. Bu partneriniz de olabilir, eşiniz de olabilir, bir arkadaşınız da olabilir ama daha çok burada böyle bir ikili ilişki enerjisi çıktı. Alacağınız bir adım sizi biraz böyle Kararsızlık enerjisine bırakabilir. Yani hala duygularınız var, bu kişiyi düşünüyorsunuz ama bir şeyler artık mantık çerçevesinde olmayacağına dair bir düşünce içerisinde olabilirsiniz. Şimdi kişinin adım atmasıyla beraber kötü bir süreç bitiyor. Belirsizlikler bitiyor. Ama kartlarımız diyor ki alacağınız bu adıma çok böyle mutlu olamayacaksınız. Peki neden diye soralım kartlarımıza. Bakın Tılsım Kralı ve Kule kartı. Yani sen her şeyi birden yıktın. Beni hayal kırıklığına uğrattın. İlişki, evliliğimize zarar verdin. Yani bu bir ilişki de olabilir, evlilik enerjisi de olabilir. Kartlarımız diyor ki ay kart ve değnek üçlüsüyle beraber artık ilişkinize ya da evliliğinize dair bir gelecek göremiyorsunuz. Bir şeyler için hevesiniz, umudunuz bitmiş olabilir arkadaşlar. Çünkü bu kişi büyük bir yıkım, hayal kırıklığı yaşatmış size. Yani bu parayla ilgili bir alışkanlığı olabilir. Yani bir maddi zorluk içerisinde bırakmış olabilir. Sorumluluklarını yerine getirememiş olabilir veya bir üçüncü kişi yüzünden sırtını size dönmüş olabilir. Son bir kart daha çekelim. Ve Azize kartı. Bazı sırların ortaya çıkması ve akabinde yaşadığınız hayal kırıklığı. Bir de şunu söylemek istiyorum ki bir diğer enerji ise çalışan arkadaşlar, çalıştığınız işinizle ilgili bir beklenmedik olumsuzluk yaşayabilirsiniz. Örnek veriyorum, çok çabaladınız, çok gayret ettiniz, bir terfi bekliyordunuz ama burada bir haksızlığa uğradınız ve o terfi alamadınız. Çünkü burada araya bir enerji girmiş. Yani tam bir şeyleri beklerken size varacakken ya da alacakken araya bir enerji girmiş. Bu bir torpil olabilir. Kişinin kendi kişisel duyguları hareket edip sizin arasında oluşan negatif bir enerji varsa akabinde size hak ettiğinizi vermemesi olabilir. Yani burada aslında bir haksızlık enerjisi var. Ama kartlarımız diyor ki kupa üçlüsü ve kılıç dörtlüsü, sabredin çünkü hakkınız olanı alacaksınız. Evet, bu haftalık süreçlerde bununla ilgili bir hayal kırıklığı yaşayabilirsiniz ama kartlarımız diyor ki pes etmeyeceksiniz. Hala hedefiniz için o çabayı, o gayreti göstermeye devam edeceksiniz. Bakalım kartlar başka neler söyleyecek. Araba kartı, aşıklar kartı, adalet kartı ve yıldız kartı. Öncelikle şunu söylemek istiyorum. 4 kart da büyük arkana kartı. Yani haftalık enerjilerde yaşayacağınız gelişmeler, alacağınız kararlar, atacağınız adımlar hayatınızı uzun bir süre etkileyecek kararlar, adımlar olacak. Bu yüzden ne zaman bu videoya denk gelirseniz arkadaşlar o süreç içerisinde, o hafta içerisinde alacağınız kararlara ya da atacağınız adımlara çok dikkat edin, iyi düşünün, iyi analiz edin, iyi bir Analiz neticesinde karar verin. Çünkü burada yani her şey güzel giderken alacağınız acele kararlar, vereceğiniz acele kararlar sizi bir hüsranla karşı karşıya bırakabilir. Bir de şunu söylemek istiyorum ki Aşıklar kartı, araba kartı ile beraber bir seçim yapacaksınız. Bir konuyla ilgili akabinde bir gidiş enerjisi var. Yani diyeceksiniz ki benim vicdanım rahat, ben seçimimi yaptım ve bu yaptığım seçim neticesinde de artık bu yolculuğa çıkabilirim, bu yere gidebilirim ya da bu durumla ilgili harekete geçebilirim. Çok güzel bir iyileşme enerjisi, şifalanma enerjisi var. Bir kart daha çekelim. Evet, kupası ve Tılsım Prensi. Şimdi uzun zamandır verdiğiniz bir hukuksal mücadele varsa, bir hak arayışı varsa, mesela bu haksız yere işten çıkarıldığınız bir durumla alakalı olabilir, bir miraslık durumla alakalı olabilir. Burada verdiğiniz bir çabanın artık meyvesini toplayacaksınız. Elinize çok güzel bir nasip geçecek. Bu nasiple beraber siz bir niyetinizi gerçekleştirmek için harekete geçebilirsiniz. Yani bu durum sonuçlansa, elime şu nasip geçse de bunu yapsam gibi. Çünkü burada iki ayrı başlangıç enerjisi var ve birinde elinize bir nasip geliyor. Akabinde siz bir harekete geçme enerjisine de giriyorsunuz. Bir de şunu söylemek istiyorum son olarak. Sizi beğenen, size karşı duygu besleyen ama bir türlü duygularını dile getirmekte kararsızlık yaşayan, böyle utangaç, naif enerjiden bir kişiden alacağınız bir duygusal teklif, duygusal adım olabilir. Özellikle de toprak elementinden Oğlak, Boğa, Başak etkili ya da su elementinden Akrep, Balık, Başak etkili bir kişiden alacağınız bir çok güzel teklif olacak. Siz bu kişi için bir yıldız kartısınız. Yani sen bana iyi geliyorsun. Ve bu kişi arkadaşlar sizi oldukça beğeniyordu. Adalet kartıyla beraber de sizinle uyumlu, dengeli bir yapıda olduğunuzu, sizinle uyumlu bir ilişki kurabileceğine inanıyor. Bakın aşıklar kartı diyor ki yani bu kişinin aslında sizinle böyle niyeti ciddi. Araba kartı yengeç burcunu temsil eder. Yengeç burcu ise aile hayatını temsil eder. Yani bu kişi aslında size böyle köklü bir adımla gelebilir ve bu çevrenizden olan bir kişi olabilir. Sizi uzun zamandır tanıyan ama bir türlü duygularını dile getirmekte kararsızlık yaşayan bir kişi olabilir. Evet, genel enerjiler bu şekildeydi. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videomda görüşmek dileğiyle.